Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hababam Ye Yemek kanalına abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bugün size nefis bir tatlı tarifi sunacağım. İrmik helvalı, tahinli, dondurmalı çok güzel bir tatlı. Şerbeti için bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı su, yine bir su bardağından biraz eksik toz şekerimiz var. bir su bardağı irmiğimiz, bir su bardağından biraz eksik unumuz ve yarım çay bardağından biraz eksik zeytinyağımız var. yüz gram tereyağımız var. Üzeri için dövülmüş cevizimiz, tarçınımız ve tahinimiz. Evet arkadaşlar, tavamız kızdı. Tereyağımızı döküyoruz. Tereyağımız eridi. Üzerine sıvı yağımızı döküyoruz. Tereyağımız ve sıvı yağımız iyice kızdı. Unumuzu ekliyoruz. Unumuzun kokusu çıktı, rengi döndü. Şu an irmiğimizi ilave ediyoruz. Helvamızı kavurduk. Rengi yeterince döndü. Şimdi şerbetine geçelim. Sütümüzü şekerle buluşturuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Şu an şekerimizi iyice erittik. Ve işte şu an şerbetimizi helvamızla buluşturuyoruz. Evet, muhteşem buluşma. Karıştırıyoruz. Evet, helvamız yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Evet, helvamız kıvamına geldi. Müthiş bir kıvam aldı. Gayet güzel. Arkadaşlar, dondurmalı tahinli irmik helvamız hazır. Müthiş bir lezzet. Görseli müthiş. İlk önce gerçekten insanın gözünü doyuruyor. Sonra midesini doyuran gerçekten çok güzel bir tatlı. Afiyet olsun. Yeni yemeklerde, yeni tatlarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Afiyet olsun.